Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Murder Mystery oynayacağız. İsterseniz arkadaşlar başlayalım. Birisi bize trade atmış. İtemlerimi atayım hemen. Oo, Splitter diye bıçak veriyor. Hemen bunu vereyim lan. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Splitter istiyorum. Oh, güzel. Güzel abi. Splitter istiyordum. Weapon. Klasik Splitter. Abi ileride biz katiliz. Acaba biz mi katiliz? Yok arkadaşlar, biz katil değiliz. Lan. Lan kafam sıkıştı abi. Şöyle gidelim abi. Merhaba dostum, merhaba merhaba. Burada acaba ne oluyor? Aa, oyunun yapımcıları herhalde. Evet, oyunun yapımcısı havuzdaki birini izliyor. Havuz gibi bir yer orada. Gezelim abi. Bu ne ya? Ha, efektim var arkadaşlar özel. Hayalet efekti. Vay diyor. Neden diyor. Gidelim abi şöyle bir. Kim katil acaba? Bence abi bu. Ya bence katil abi. Şu. Şu arkada geliyor. O mu acaba? Bence abi bu katil bu. Neyse gidelim abi şöyle. Abi kesin katil şunlardan biri ya. Bence. İşte burada bir katil var abi. Katil acaba kim abi ya? Onu hiç bilmiyorum ama inşallah öğreniriz. Tabii öyle ölümle falan öğrenmiyoruz. Ölmeyelim de abi. Arkadaşlar geçtik biliyorsunuz. Biz zaten çoğunuz biliyorduk. Buradan çıkıyorsunuz abi. Şurayı bir bakalım. Direkt bunu buranın üst katı da abi sen katilsin bence. Katil kim ya? Abi katil öğrenmek lazım. Katili öğrenmemiz lazım abi. Allah. Ben dondum. Yürüyemiyorum abi. Bir şey oldu.
Katili bulurlar ya. Şerif kim acaba? Ben Şerif'in yanında duracağım. Tabii yani çok da durmayalım. Yoksa katil ona bıçak fırlatıp öldürürse yani bize belki gelebilir. Gelebilir yani. Hop. Katil bu. Katil bu. Katil bu abi. Katil. Katil bence o. Elinde bıçak vardı abi.
Invincible.
Hı? Bunlar niye sırayla ölüyor abi? Herhalde reset çektiler abi. Katil. Katil bu. Katil bu abi. Herhalde bu. Abi kazandık. Tamam, katilin kim olduğunu şimdi görürüz arkadaşlar. Katil kimmiş arkadaşlar bir bakalım. Ben bu sesini kapatacağım ya. Shop'a gir abi. Ya bakayım bir neler var. Tamam. Ben biriyle trade edeceğim abi. Şu adamla bir edelim. Trade. Acaba kabul eder mi abi? Kabul ederse iyi olur. Elitmiş bu da. Elit almış. Bakalım bize güzel bir kostüm verebilirler mi? Bakalım bize ne verecek. Neyse hiçbir şey vermedi abi. Ya yine mi altın ama abi ya. Bekletme abi. Ne? Abi git git abi. Katil buluruz inşallah. Ben şerif değilim ama niye konuşuyorum bilmiyorum. Herhalde bende şerif ruhu var abi. Şerif olacakmışım herhalde ben. Abi katil kim ya? Gerçekten katil merak ediyorum. Katil kimse yani öğrenelim yani. O da olabilir de bilmiyorum. Oturalım bir. Otur abi şöyle. Neyse. Git abi git git git. Şöyle gidelim biraz. Bakalım abi neler var burada. Şu altınları toplayalım da abi, ihmal etmeyelim. 40 tane altın. Çok iyi olur. Full altın toplayalım bence.
Arkadaşlar ben bir yeniyim. Arkadaşlar ben öldüm. Arkadaşlar ya ben katil ya da şerif olduğum kısımları koyayım ya. Bence öyle yapayım. O zaman ben arkadaşlar videoyu durdurayım. Katil ya da şerif olduğum zaman geliyorum. Arkadaşlar evet şerif olduk. Şimdi silahımızı verecekler. Arkadaşlar ben birkaç yerdir bekliyorum yani uzun sürdü. Öyle diyeyim. Şimdi abi ne yapacağız ya? Kim katil? Ben hiç belli etmeyeceğim kendimi şerif olduğum için. Belli edersem abi beni o şerif olduğumu anlar, katil ve öldürmeye çalışır. Oo wow wow wow. <gasps> Ya abi. Ya of, bir kere de şerif olmuştum, öldüm ya. Arkadaşlar birkaç el daha bekleyeceğiz. Bay bay. Arkadaşlar katil oldum. Abi iyi şu saniye bir. Abi şimdi of of of. Herkes öldü ya. Gel bakalım, gelin bakalım, ben sizi gizlice öldürürüm. Gizli gizli birilerini öldüreceğiz abi. Şimdi gizli gizli olacak. Niye ses de çıkmıyor abi bizden? Kıl bile ses çıkmıyor abi. Acaba kim öldürdü abi onu? Acaba kim öldürdü? Acaba kim öldürdü abi? Acaba kim öldürdü? Abi. Acaba kim öldürdü? Abi.
Invincible.
Bakalım bakalım ikimize. Öldürmüşsün. Ya! Ay ya of! Öldürdü ya. Of ya of. Abi ya. Arkadaşlar bir kere katil oluyorum, ölüyorum ya. Şansa geldi abi, ben bıktım ya. Bu ne? 50 yıldır bekliyoruz abi. Olmuyor neyse arkadaşlar. Ben bir de şerif ya da katil olayım. Sonra arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar şerif oldum. Şimdi biz şu sahneye de bit. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi abi katil bence sensin ha. Katil.
Kim ya? Bu katil kim ya? Beni takip eden birisi olabilir. Milyon sona kadar takip eden birisi olur. Kesinlikle. Abi. Ben ama bir başkası oldu. Şimdi şerif olduğumu öğrenmişler. Abi. Ya bilmiyorum kim acaba? Bilmiyorum ya. Arkadaşlar. Bulduk galiba. Katili bulduk. Olabilir mi? Bulmuş olabilir miyim? Şimdi abi katil kim ya? Belli değil ama.
Here we go.
Bence bu da değil. Bakalım buradakiler ölmüş mü? Burada ölen var mı? Bence bunlardan biri ama kim abi? Yeni gelen biri var. Bence bu. Abi o da değilmiş arkadaşlar. Ben bir kere daha bekliyorum. Video bitiriyorum. Ah. Arkadaşlar katil olmuşum. Şimdi sen öl bakalım. Tamam, sen hiç belli etmeyeceğim. Sen hiç belli etmeyeceğim. Abi gördüler ya. Sen de öl. Görenler öldüreceğim. Ah gördüm. Abi %100 eminim bunu.
Şimdi abi görüldü. Yani gördüler abi, gördüler. Öldü abi. Şimdi başka kim var? Ya ben katil değilim. Merhaba öldü. Bunlar beni gördü abi bazıları. Beni görenlerden çoğu şu an birisi olabilir. Bakalım. Sen de öl şöyle gel bakalım. Abi. Şimdi abi biz. Yok ben değilim. Katil matil değilim abi. Katil ma. Ya arkadaşlar ya öldük. Öldük abi. Arkadaşlar videomuz da burada bitmiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.